Hello. Uzun bir zamandan sonra, ya benim için çok uzun çünkü camı kapatayım. Camı kapattım ve geldim. Neyse, uzun bir zamandan sonra, gerçekten benim için çok uzun bir zamandan sonra buradayım. Şu an tipim nasıl hiç bilmiyorum. Yani böyle uzun zamandan beri video çekmeyince sanki böyle bir değişik hissediyorsunuz kendinizi. Yukarıda kendime bakma gereği hissediyorum. Normal gibiyim şu an. Başlayabilirim. Evet arkadaşlar. Instagram'da da eski aktifliğim bir süredir yok. Bir süredir dediğim bu böyle çok uzun bir zamandır değil ama yaklaşık bir aydır atıyorum, bir şeyler paylaşıyorum ama çok nadir eskiden olduğum aktiflikteyim. YouTube'da da öyle, burada da öyle. Bunun belli başlı sebepleri var. Her şeyden önce çok fazla bu konu hakkında konuşmak istemiyorum ama annemin bir hastalığı ortaya çıktı ve ben bunu öğrendiğimde ciddi anlamda 1,5-2 hafta zaten toparlanamadım. Yani bir şeyler okuyorum ama okuduğuma odaklanamıyorum. <laughs> Bu beni çok etkiledi. Yani ne kadar etkilediğini ki tahmin edersiniz. Yani %100 anlayamazsınız belki ama eminim empati yapabilirsiniz. Çok kötü hissetmiştim. Ardından bir tık olumlu sonuçlar alacağız, olumlu olumsuz diye düşünüp bakarken tabii ki çalışıyorum da normale dönmek zorundayım ki normale de dönüyorsunuz. Yani normal hayatınız işlemeye direkt devam ediyor. Benim de öyle oldu. Ardından size hep söylediğim gibi kitap okumak, iş, kendi sosyal medya, mesajlar falan derken benim gözümde bir sıkıntı ortaya çıktı. Yani vampir gibi güneş ışığını görünce gözüm acıyor, uyanıyorum. Gözüm acaba şimdi baş ağrılı mı uyanacağım, baş ağrısız mı uyanacağım gibi oluyorum. Dedim ki geçecek, geçecek, çok fazla ekrana bakıyorsun, bakma. Mesela hafta sonunu, geçen hafta sonumu bilmiyorum, çok emin değilim. Bir hafta sonunu yani sadece yatarak hiçbir şey yapmayarak geçirdim ve ona rağmen düzelmemişti. Geçen değil çünkü geçen hafta doktora gittim. Zaman süreçlerimi de tam olarak şu anda bilemiyorum. İnşallah ben anlatıyorum, siz de sıkılmıyorsunuzdur. Neden olmadığımdan birazcık bahsetmek istedim. Gelecekte neler yapacağımdan. Hani böyle bir sürü kendimle alakalı güzel güzel bilgiler vermek ve sonra ardından videolar başlasın patlasın istedim biraz. İşte gittiğimde artık yani gözüm düzelmediğinde, kitap okumamama rağmen, düzgün uyumama rağmen dedim ki bir doktora gitmeliyim. Çünkü çok da kuru gözlerim, canımı yakıyor. Yani göz kapaklarımı yukarıda hissedebiliyorum kuruluğunu. Ardından doktora gittiğimde o da bana gözümün alerji yaptığını ve bir alerji damlası verdi, kortizonlu, bir de normal kuru göz damlası verdi. Bunu bir iki hafta falan kadar kullan, gözün düzelir. Damlayı kuru göz yani kortizonluyu kullanamazsın ama kuru gözü gene arada gidip alabilirsin eczaneden, kuruduğunda kullanabilirsin dedi. Ha, yine bir şey olursa gelebilirsin gibi. Şimdi onu yavaş yavaş kullanmaya başladım. O beni biraz normale döndürdü. O süreçte de ben yine aslında kitaplar okudum. Paylaşmalık, buraya atmalık bir şeyler olsun istedim ama Annemin hastalığı, benim gözüm, işin yoğunluğu derken hani böyle o eski neşem, o eski Derya'da bir haller oldu o eski Derya'ya. Telefonumu hemen sessize alayım. Böyle yani bir enerji düşüklüğü yaşadım. Hani her şeye yetişmeye çalışan, onu da atayım, bunu da atayım, şimdi burada da aktif olayım diyen Derya'da bir şey oldu. Hani böyle bir yılgınlık, bir bezginlik. Hürrem Sultan'ın şey gibi, tükenmişlik sendromu gibi. Ya gerçekten öyle bir şey oldu. Yani hiçbir şey yapmak istemiyordum falan. Sürekli annemden bir haber bekliyoruz. O bu derken bir de üzerine şöyle bir darbe geldi. Yan komşumuzla belli başlı problemler yaşıyoruz. Bu problemler de şöyle. Ben kardeşimle yaşıyorum. O karşı komşumuz da yaşını falan bilmiyorum. Yani tahmin etsem 40 yaşlarında biri, erkek. Zillerimiz çok çakışıyor. Bize gelen kargo, bana da sürekli kargo geliyor biliyorsunuz. Onun ziline basılıyor. Onun ziline basıldığı için o çok sinirleniyor. İki kez böyle gayet bize bağırarak, kapımızı çalarak falan böyle bir atakta bulundu. Ve biz de doğal olarak çekimser davrandık yani buna. Ben özellikle çok taşınmak istiyordum. Bu süreçte bir de beni etkiledi ve ayrıca onun üzerine de bizim bulunduğumuz evin blokların tamamen yıkılacağını ve TOKİ'lerin alacağını öğrendik. Taşınmamız gerektiğini öğrendik. Büyük ihtimalle 2 ay sonra ben bambaşka bir yerden video, bambaşka bir evimi göstereceğim size, yeni kitaplığımın yerini, her şeyini bambaşka bir alanda göstereceğim. O ortaya çıktı. Yani şöyle bir şey, maksimum 1,5 ay içerisinde o kadar anlık yüklemeler oldu ki vücuduma. Annem, ev taşınması, kendim, yoğunluğum derken ben de bu arada hala kurduğum Telegram grubuyla uğraşıyorum. 1000K ile ilgileneyim diyorum. Instagram'a yine fotoğraf çekeyim diyorum. Arkadaşlarımla da konuşayım diyorum hepsine. Derken böyle işte bir böyle bir olmadı yani. Bir olmamışlık oldu. Hepsine böyle az az, yani gerçekten ilgilenebileceğim yerlere böyle birine biraz, birine biraz gibi bir şey yapmaya çalıştım. YouTube zaten tamamen enerjisiz ve neşesiz olduğum için bıraktım. O dönemde çekilişlerden ötürü, yani annemin tam rahatsızlığını öğrendiğimde çekiliş bir gün açıklamadığım için bir sürü mesaj gelmişti. YouTube'a da böyle kendi kendime aslında benimle alakalı, ben çok üzgündüm çünkü. Böyle bir sinirlenmiştim. Çekiliş de bu arada devam edecek. Bir sonraki gelen videomda bir sürü kitap hediye edeceğim. Kardan dolayı burada şu an çok kar var. En son YouTube çekiliş kazananına göndermedim ve Instagram'da minyatür kitapları göndermedim. 2 tane çekiliş kitabı öyle masamda duruyor. Bu çekilişi de yaparsam üçünü bir belki taksiye binerim, kargoları hazırlarım, öyle gider veririm diye düşünüyorum. Eğer ki bu videomu izleyen varsa kazananlar arasından size de merak etmeyin, kitaplarınızı göndereceğim. Sakın göndermeyeceğimi falan düşünmeyin. Ben öyle bir şey yapmam kesinlikle. Sadece biraz beklettim yani bu tarz aksaklıklarım yüzünden aklıma o çok fazla gelmedi.
<sighs> Ay, şimdi öyle yani şu an benim için böyle daha iyi bir süreç başlıyor sanki. Kendimi tazelenmiş ve yenilenmiş hissediyorum. Kendimi bir tık daha bu aralar mutlu hissediyorum. Bunu size de yansıtmak, sizden aldığım enerjiyle böyle daha da yükselmek, daha fazla kitap okumak, daha çok bir şey paylaşmak. Yine elbette işime de her zamanki gibi çok zaman ayırmak. Instagram'a da yine eski aktifliğime dönmek istiyorum. O zaman gerçekten mutlu olduğumu hissediyorum. Yani dediğim gibi gerçekten sizden aldığım enerjiyle oluyor bu arada. Bir de şey için çok heyecanlıyım. Yani 2 ay sonra taşınacağımız, gideceğimiz yer, ev. Şu an hala İstanbul'da yaşıyorum. Hangi semtte olacağına karar veremedim. Hangi semtte olsa, işime yakın mı olsa, yoksa metro, metrobüs her yere yakın, o taraflara mı baksam, benim için hangisi doğru karar olur. Böyle ufak tefek heyecanlar da çok güzel ve bu sefer daha büyük, daha güzel bir eve çıkmak istiyorum ki kitaplarım artık asla sığmıyor. Şuradan görüyorsunuz, her şeyi yan yan koymaya başladım kitaplığıma. Ve bazı kitapları çıkarayım ya gerek yok falan yapıyorum. Ama oysa ki hiçbir kitaplık çıkartmak istemiyorum. Hep arkadaşlarıma hediye ediyorum. Kitap satma huyum da artık ortadan tamamen kalktı. Artık 2 kitaplık daha alıp tamamen kitaplığımı genişletmek istiyorum. Buna da maksimum 2 ay içerisinde siz de şahit olacaksınız. Çünkü kitaplığı bu yakınlarda alıp sadece kurmayacağım. Bir sonraki eve kuracağız. Uygun bir yerde buldum. Yine A101'e kitaplık gelmiş bu arada, bakabilirsiniz Beşraf. 2 tane daha alayım diyorum. Gelsin ama kurmayayım, bir sonraki eve kurarım diye düşünüyorum. Bunlar benim hayatımdaki yenilikler, olaylar, her şey. Birazcık neden belli bir süredir burada yoktum? Neden video atmıyordum? Yorumlara da yazıyordunuz. Onlara bile cevap verecek çok fazla enerjim olmuyordu. Ama artık o eski enerjimde biraz geri dönmüşüm gibi hissediyorum. Size bir tane de anımı anlatıp öyle gideyim. Denizli'ye arkadaşımın yanına gittim. Orada halletmem gereken ufak bir iş vardı. Giderken de dedim ki saçımın sadece dedim ön kısımlarını şey yapmak istiyorum. Sarıya boyamak istiyorum. Gittim sarı bir boya aldım. Hani açılır zannediyorum ama kesinlikle bu arada açılmadı her şeyden önce. Size bir fotoğraf bulmaya çalışacağım. Anlatmadan fotoğrafın burada olduğuna emin olmalıyım çünkü. Bir saniye. <laughs> Tamam, buradaymış, buldum. Ufak ya, sadece şöyle ufacık bir yerini boyadım ama buralardan çok az bir şey fazla almışım şöyle. Boyanmadı. Dipleri açıldı, alt kısımları açılmadı. Alt kısımları da sanırım 3-4 ay önce boyadığım siyah boyadan ötürü açılmadılar. Tabii ki nasıl açılmasını beklediğimi bilmiyorum. Sürekli saçımı kestiğim için herhalde o siyah boya aktı gitti falan zannediyorum ben. Tabii ki gitmemiş. Üst kısımlar biraz açıldı, altlar tamamen koyu. Arkadaşımın yanına gittim Denizli'ye, dedim ki kanka bunu çözelim. Açalım yani şu kısımlarını, küçücük böyle bir sarı, sarımsı bir şey olsun, farklı bir şey olsun. Hani minik. Kuaföre gittik. Kuaför Zaten önümü de kapattı, böyle bir şeylerle boyamaya çalışıyor. Aynadan kendimi göremiyorum falan. Burayı da yapmışsın, buraya da yapmışsın, şuraya da yapmışsın falan dedi. Dedim ne oluyor? Açılacak mı belli değil dedi. Bir şeyler yaptı falan. Saçımı kuruttu. Aynaya bir baktım. Kokarca gibiyim. Bakın. Şöyle yaptı saçım. <laughs> Bunu gerçekten yani o gün uğradığım şoku anlatamam. Arkadaşım Huriye işte annesi falan hani iyi de hani böyle falan demeye çalışıyor ama aslında gerçekten çok kötü. <laughs> Hemen aynı gün başka bir kuaföre daha sordurduk. Boyasak hani bir sıkıntı olur mu falan diye. Tabii üstleri şimdi bir tık açıldı görüyorsunuz. Alt kısım koyu, belki buradan görünüyordur. Bu kısım birazcık açık. Koyu renge boyadık ama yine açıldı. Düzelttik yani saçı o gün aynı gün içerisinde. Ben çok rahatsız oldum. Yani bir kuaföre gidip saçınızı iyileştirmesini istediğinizde sizi bu hale bence sokmamalı. Yani dönüp karşınıza bu sana yakışmayacak, çok kötü olacak, ne olur saçını siyah boyayalım bile diyebilir ama bu şekilde ben kuaförden çıkmamalıydım. Çünkü şöyleyim. Hayır, dışarı çıktım saçımı kapatmaya çalışıyorum falan. Bu da böyle bir anım, size anlatmak istedim. Bundan sonraki videolarımda daha önceden Kitapsepeti alışveriş videosunu çekmiştim. O videoyu atmamıştım. Atmamamın sebebi açı çok çirkin, böyle çok kilolu gözüküyorum. İlginç bir şekilde kendimden rahatsız olmuştum. Ama bundan sonraki gelecek video o olsun. Onu atayım. Birazcık çirkinliğimin de kusuruna bakmazsınız yani artık diye düşünüyorum. Kitapsepeti alışverişim, Amazon alışverişi yapacağım. Şimdi onu çekerim. Artık sizin önerilerinizle tekrardan video çekmeye geri döneceğim. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Böyle yani artık yine buralardayım. Yine sizinleyim. Sizi çok seviyorum. Bana çok neşe veriyorsunuz. İyi ki varsınız. Çekilişler, yorumlar, postlar, her şeyle tekrar karşınızdayım. Artık ben gideyim. İyi ki varsınız dedim. Muah!